Tekrar yine merhaba. Bugün yine P U B G videosu. Her zaman ee, ezan okunuyor. Fazla konuşamıyorum. O yüzden pa oyunumuza geçelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah iyi oynar. Ya Allah, inşallah bana bu demezler ya Rabbi. Silahımızı çektik. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu şuraya alalım. Bismillah, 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 bismillah. Hadi. Bismillah, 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 bismillah. Adamı koydum adam. Hadi. Ölmedi, ölmedi. Koy, koy, koy. altmış, altmış dört müydü o da? Bir şey yazıyordu o da. Adamlar hata işte oldu. Defansa çekilsek daha iyi. Şunu al. Ben ölsene gayrı ya. Geldim. Ya git. Allah Allah. Mallar. Ya. Hadi. Hadi. Canım bir lan. Canım bir lan. Bot la bunlar. Bana bot gibi geldiler birazcık. Gelin. Lütfen gelin. Bak.
Ya Allah ya bismillah. Dalla dalla. Lan nedir la? Şunu bir öldürsek. Tamam. Bizim işimiz kolay. Bundan sonra da. Ulu. Tüm cephele. Bomba. Bomba. Biz kazandık. Yen. Baka bakılırsa biz kazandık. Bot da bunlar. Ulu kapıya bitmişsiniz. Hayırdır? Anam. Yes be. Erkan. sekiz as yapmış. Erkan. Uzo. Osman Aga. Neyse kapat. Neymiş? Fosimen Aga. Osman Aga. Osman Aga. Osman Aga. Bekle. Bak mı oynasam? Yaşar çıkmış. Oku hepsini al. Ya. Oku hepsini al. Neyse arkadaş ister koymuş. Bakalım. Kim ya? Bu kim ya? otuz üç. Çok saydı ya. Vav çekeceğim. Anana etimi. Nasıl internet olsa da atar V S. Canım. Valla. Tut seviye. Bu bot değil. Şu da bot değil, şu bot. Arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeyim mi? Oyunda sakin olacaksın. Şundan A K M'yi alacaksın. Vektörü amanınıza Uzi var.
I got supplies.
Uzi'yi alalım. M dört yüz on altı iyi mi lan?
I got supplies. First time.
M dört yüz on altı yok.
Nerede la bu? Ya bir dur. Gel la. Gel la, gel la, gel la. Ay. Emon. Her silah var ya. Aferin size. Ben şuradan önüme gidiyor. Bizim takım bot ya. Bana kalırsa bot hepsi de. Ölse hadi la kayı. A K M'ye çek. Çektik elle. Flash bombası da var. Onları şimdi bir kızarmış tavuğa benzetelim. Adam adam. O öldü. Ya iki x takılır mı ya? Mevcut oldu la. Ya aman. Öğrenmem lazım ya. Adamın koyduk. Çek M dört yüz on altıyı. Tamam. Nasıl la? Ya şuradan silah ver ya. Kar doksan sekizi alın mı? Kar doksan sekiz aldım.
I got supplies.
Şuradan niye yedi altmış ikili kişi ya? Şuradan. Ya bu değil ya. Siyahı al. Kar doksan sekiz aldım. Gelsin ne de kafaya tın gitsin. Şöyle. Hadi çıkalım. Şu yerden alalım. Ay bir dur la. Piç bir dur la. Piç. Oğlum. Bu dürbün takılır mı ya? Allah'ınızı seversen dürbün takılır.
Son iki mermi. Dal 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 dal. Ay Allah'ım oluyor. Oluyor. Neyse. Geçelim videomuza. Uzi'den de alsam mı ki? Uzi'ye bak. Uzi. Uzi de mi diyorum? Bir dakika şey. Daha duruyor benim şeyim. Desenim Uzi. Şimdi ben bunları nasıl öldüreceğim? Bir tane salak kaydı geldi. Salak. Gördüğünüz gibi. Bunları bir dakika pişmiş tavuğa çevirdim de. Bir dur la. İyi çektim. Çok abi bir dur. Ay Allah. Nereye attık la biz onu? Benim sayımdan son. Yiyen. Gördüğünüz gibi. Oo. Geç. Kim la bu? Tamam. Şimdi sandık açacak. Bakalım açabiliyor mu? Öyle beş on dakika ne? Şöyle on dördüncü saniyede bakalım. Şöyle bakalım bakalım. O otuz üç tane. Hayır. Ulan lan. Hadi. Hadi. İyi bir şey hadi. Bismillah. Hı. Hadi iyi bir şey hadi. Hadi oğlum. Ne çıktı? Ya yeniden ya. Yeniden.
Hiçbir şey çıkmadı ya. Hiçbir şey çıkmadı. Oo. Bakalım sandık açıyor. İnşallah iyi bir şey çıkar. on üç dakika oldu arkadaşlar. Umarım iyi bir şey çıkar. Yahu. Ne geldi? Yenilendi ya. on sekiz üç. İyi kullandık ha. Bak yemin ediyorum iyi kullandık. Ne? Ne? Kullandık. Kullan. Kullandık. Ne? Ne? Ne kullandık? O da atı bir tane kalmış. Bir günlük. Bakalım. Ne? Allah. Aldık. Gördüğünüz gibi açıyor. Ay bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. İyi bir şey çık. on dördüncü saniyede. Hadi iyi bir şey çık. Ay. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Ekranda sağ soldan çıkan üzerine tıklayarak izleyebilirsiniz. Hadi hoşça kalın.